Değerli bir isimle konuşacağız. Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz'le konuşacağız. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba.
Ne olacak demeyi sürdürüyoruz. Dalga boyunu çok arttı bugün de yine aynı soruyu soracağım size ama az önce aktardık. Dolar dokuz liradan on liraya bir ayda, on liradan on bir liraya yedi günde, on bir liradan on iki liraya ise dört günde yükseldi ve bugün yüzde onluk bir T L'de dolar karşısında sadece erime var. Ne olacak? Yani bu aşırı hızlı dalgalanma daha ne kadar devam eder? Bugün de, e, bugünkü T L'deki sert kaybı nasıl açıklayalım?
Şimdi tabii rakamları çok kolay telaffuz ediyoruz ama on liraya kadar biz değer kaybı diyorduk. on liradan sonra sizin de ifade ettiğiniz gibi hızlandı ve devalüasyon kelimesini artık kullanmak zorunda kalıyoruz bugün itibariyle. Bugün resmen Türk lirası devalüe oldu. Yılbaşından beri baktığımızda ufak bir düzeltme yapmak istiyorum. Evet, dolar T L kuru yüzde altmış sekiz arttı ama bu T L'nin yüzde altmış sekiz değer kaybettiği anlamına gelmiyor. E, T L yüzde kırk civarında değer kaybetti. E, yani burada teknik bir düzeltme bu sadece. Ama e, realiteyi değiştirmiyor. Çok ciddi bir e, devalüasyonla karşı karşıyayız. Bunun e, piyasalar üzerinde ciddi etkisi var. E, önümüzdeki senede enflasyon üzerinde ciddi bir etkisi olacak. Şu an bunun hesaplarını henüz yapabilmiş değiliz ama e, nereden baksak önümüzdeki sene yüzde on beşe inmesini beklediğimiz tüketici enflasyonu muhtemelen büyük ihtimalle yüzde yirmi civarında e, inat edecek. Düşmemek, düşmesi çok zor gözüküyor bana. Hatta kısa vadede önümüzdeki aylarda kurdaki geçişkenlikten dolayı e, yirminin üzerine çıkması da muhtemel gözüküyor. Dolayısıyla döviz kurunda e, yaşanan bu hızlı yükseliş e, ki devalüasyon olarak ben bunu adlandırmak zorunda kaldım. E, bununla ilgili Merkez Bankası'nın e, ne rezerv ne de faiz aracını kullanmayacağı yönündeki, yani pasif kalacağı yönündeki inanış e, dövize talebi arttırıyor diye düşünüyorum. Bu noktada sadece politik açıklamalarla değil, Merkez Bankası'nın da Türk lirasına e, sahip çıkan bir yaklaşım e, sergilemesi gerekiyor. Bu her zaman e, dövize müdahale şeklinde olmak zorunda değil. E, faize e, olağanüstü bir faiz toplantısı yoluyla olabilir. Sözlü müdahale olabilir. E, bunlar tabii Merkez Bankası'nın bileceği işler ama e, bu hızla kur yükselmeye devam etmesi gerçekten ekonomi için e, çok kötü sonuçlar olacak. Yani dolayısıyla kur seviyesine tamamen duyarsız bir e, ekonomi yönetiminin ben e, bizi doğru yöne götürmeyeceğini düşünüyorum. Açıkçası e, büyüme, cari açık bunlar e, doğru yönde gidiyordu son e, bir yıldır. E, büyümenin hızla yavaşlayacağını ben tahmin ediyorum seneye. Cari açık hala doğru yönde gidecektir. Yani o anlamda bir ümit var. Doğru yönde gidiyor. Hatta cari açık düzelince enflasyona da faydası olacağını ben düşünüyorum ama bunlar orta ve uzun vadeli çözümler. Kısa vadede ise Merkez Bankası'nın dövizdeki yükselişe karşı daha aktif bir duruş sergilemesi gerekiyor.
E, bu beklenmediği için diye açıkladınız aslında. Az önce ben de soracaktım, siz de e, yanıtladınız aslında ama yine de altını çizmek istiyorum. Bugünkü kur seviyesiyle önümüzdeki aylarda resmi enflasyon ne olur? yüzde yirmiler dediniz değil mi? Mevduat faizleri bu durumda e, ne noktaya gelir? Hani ne kadar cazibesini korur? E, dolarizasyon ne kadar devam eder? E, pek çok soru peşi sıra geliyor değil mi? Seviye merak ediyor herkes ne olur diye.
Şimdi hükümetin ekonomi politikalarının önemli bir bileşeni dolarizasyonu azaltmaktı ki bu hepimiz bunu destekliyoruz. E, mevduatta döviz oranı en son yüzde elli altı civarındaydı. Zannediyorum bu dövizdeki bu hareketten sonra yüzde altmışa e, yaklaşacaktır. Çünkü döviz mevduatları olduğu yerde yükseliyor. Yani dövize geçmiş olanlar e, durduğu yerde para kazanıyor. Onların e, serveti, varlığı artıyor. Ama Türk lirasına güvenip de Türk lirası bazında tasarruf yapan, iş yapanın e, varlığı da e, gerek enflasyon karşısında gerek döviz karşısında e, sürekli aşınıyor, azalıyor. Bu da ekonomide çok e, e, adil olmayan bir sonuç ortaya çıkartıyor. Yani tekrar etmek istiyorum. Türk lirasına güvenmeyip dövize geçen varlığını koruyor. T L bazında alım gücü artıyor. Ama Türk lirasına güvenip de parasını Türk lirası bazında tasarruf eden yatırımcının, tasarruf sahibinin varlığı hem enflasyona karşı özellikle de dövize karşı ciddi şekilde aşınıyor. Bunu politika yapıcıların mutlaka önlerine alması gerektiğini düşünüyorum. Yani işin bir de bu boyutu var. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın döviz kuru anlamında tamamen duyarsız kalmasının ben gerçekçi olmadığını düşünüyorum. Burada bunun enflasyona tabii ki Merkez Bankası'nın görevi fiyat istikrarıdır. Ama fiyat istikrarı da bir yerde Türkiye'de dövize çok bağlı. Dolayısıyla döviz kuru hareketlerine tamamen duyarsız kalmanın fiyat istikrarı açısından da etkisiz bir politika olduğunu düşünüyorum. Yani bu anlamda Merkez Bankası'nın daha aktif olması gerektiğini ben tekrar etmek istiyorum.
Evet.
Böyle bir beklentiniz var mı? Daha aktif olur mu? Çünkü dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklamaları var. Bu noktada bir de dünyadaki koşullar var. Yani yılbaşından bu yana dediğimizde gelişmekte olan ülkeler liginde Türk lirasındaki kaybı işte az önce söyledik. Bu noktada bir de dünyaya baktığımızda Biden tarafından Fed Başkanlığı'na yeniden Powell gösterildi. Faiz artırımı öne çekilirse dünyadaki ortam daha da güçlü dolara doğru gider mi? Ve dünya şartlarında e, durum daha da güçleşir mi?
Şimdi globalde ne olacağı çok zor bir soru. Bunu herkes e, gözlüyor. Bütün dünyayı etkileyecek. E, evet, yani dünyada enflasyon artışı var. Faizler de eninde sonunda artacak. Zaten bakarsanız tek tek merkez bankaları e, herkes arttırıyor. Yani mesela geçen hafta e, Pakistan Merkez Bankası faiz artışına gitti yüz elli baz puan. E, özellikle ve e, Pakistan Merkez Bankası Başkanı'nın önemli uyarıları vardı. Yani gelişmekte olan ülkeleri olumsuz etkileyecek bir global ortama doğru gidiyoruz. Belki Türk lirası bu anlamda erkenden yaşıyor. Yani e, önümüzdeki bir iki senede olacak olan devalüasyonu Türk lirası kendine has şartlarından dolayı, politik sebeplerden dolayı e, erken yaşıyor diye de düşünebiliriz. E, dolayısıyla e, global ortamın ne olduğundan bağımsız olarak Merkez Bankası'nın e, biraz daha aktif, özellikle faiz aracını kullanamayacağı yönündeki inanış bence burada e, Türk lirasındaki e, değer kaybını çok öne çekti. Önümüzdeki birkaç senede belki bu değer kaybı yine olacaktı global gelişmelerden dolayı ama e, gerek e, politik açıklamalar gerekse faiz konusunda bütün dünyanın tersine gidiyor olması Türk lirasındaki değer kaybını çok e, öne çekti. E bundan dolayı biz herkesten daha fazla enflasyon yaşayacağız. Yani bunun böyle bir sonucu var. Ondan dolayı ben Merkez Bankası'nın daha aktif olması gerektiğini, bunu müdahale anlamında e, kastetmiyorum. Yani dövize müdahalesi e, farklı bir konu. Onu ben ben de çok desteklemiyorum ama faizi, faiz politikasını araç olarak kullanma konusunda daha aktif olması gerektiğini, hatta bu konuda çekimser kalmasının e, döviz kurundaki bu aşırı yükselişe neden olduğunu ben söylemek istiyorum.
Çok konu var aslında soracağım ama süre nezdinde bir bugün şöyle bir yanılsama yaşadım. Euro dolar paritesini görünce acaba dolar T L mi dedim. Yani neredeyse aynı seviyelere geldi. Hem bunun etkisini sormak istiyorum üreticiden tüketiciye hem de altın yedi yüz yirmi üç az önce aktardık, yedi yüz yirmi beşi de gördük ki dünyada ons altın e, dediğimiz gibi F E D açıklamasıyla geri çekilmişti. Buna rağmen yedi yüz yirmi beşlerde ne olur?
Yani Türk lirasından e, bir kaçış var. Yani döviz bazındaki bütün varlıkların değeri yükseliyor. Dediğiniz gibi e, gram altın, çeyrek altın bunlar daha önce hiç görmediğimiz seviyelere gitti. E, yatırımcı, Türk lirasında olan yatırımcı öyle büyük bir e, kayba uğradı ki e, döviz yükseldikçe e, dövizin bozulması gerekir. Yani çok daha fazla Türk lirası alabiliyorsunuz ama bunun böyle olmadığını panikten dolayı, Merkez Bankası hiçbir şey yapmıyor, yapamıyor algısından dolayı bırakın döviz bozdurmayı, e, Türk lirasında olan da panikle, endişeyle döviz almaya başlıyor. Bu da tabii bir fasit daire yaratıyor döviz kurları açısından. Bugün resmen bunu yaşadığımızı düşünüyorum. Yani döviz kurundaki bu sert yükselişin çok büyük bir talepli olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. E, satıcı olmadığı zaman e, panikle yapılan alışlar döviz kuruna çok ciddi etki ediyor. Bundan dolayı ben Merkez Bankası'nın e, çıkıp gerektiğinde faiz aracını kullanırım mesajını vermesinin çok etkili olacağını düşünüyorum ve bunu tekrar etmek istiyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın faiz aracını kullanamayacağı algısı gerçekten dövizdeki e, T L'deki dengeleri alt üst etmiş durumda.
Evet, bunlar e, grama da yansıyor ve diğerlerine de yansıyor. Çok teşekkürler Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz bizimle birlikteydi Finans Kafe'de. Teşekkürler.